Arkadaşlar bakın biz Çınar'a marketten neler aldık.
Ana
Çıkartayım anneciğim. Hop.
An
Küçük beton arabası. 2 tane toy box. Başka? <gasps> İtfaiye arabası çok güzel. Çınar onu çok beğendi.
a
Bir de bu ne? Oyun hamuru seti. Merdanesi var. Bıçağı var. Şekillendiricileri var. Eve gidip açalım mı Çınar bunları? Heyecanlı mısın anneciğim sen? Mutlu oldun mu? Aa, çok sevindi Çınar bunları aldığımıza. Hadi hemen eve gidip açalım bunları biz.
no.
Evet tamam. Önce onun etiketini çıkaralım. Koy bakalım yere. Yere koy. Anne makasla kessin. Çıkartalım anneciğim bir dakika. Hop kestim. Orada bir tane daha parça kaldı mı? Bakayım. Kaldı ama o içine kaçıyor. Ay çok güzelmiş Çınar bu. Şeffaf haznesi var. İçindeki kumlar görünsün diye. Ama sanırım bunun içine hiçbir şey koyamıyoruz. Bak koyacak yeri yok. Gördün mü? Bu sadece oyuncak. Böyle gidiyor. Şimdi hangisini açalım istersin bakalım? İtfaiye <laughs> tamam. Koy bakalım. Şuradan anne başlasın kesmeye. Sen yaklaşma bir dakika bekle. Ben keseyim sen çıkart içinden. Tamam çıkartabilirsin şimdi anneciğim. O filesini çıkart bakalım. O parçaları düşmesin diye onu fileye koymuşlar. Evet yardım edelim. Ay çok güzel bir itfaiye.
Ana uye.
Evet anneciğim merdiveni de var gördün mü? Çok güzel bak burada. Buraya çıkıyorlar itfaiyeci abiler. Kurtarmak istedikleri insanları ya da işte hayvanları ne istiyorlarsa ne kurtaracaklarsa oradan çok rahatlıkla ulaşabiliyorlar. Gördün mü? Bunu da atalım. Çok sempatik bir arabaymış anneciğim bu böyle.
Anladım bunu.
Tamam şimdi toy box'ları açalım. Şunu da açalım mı önce? En son toy box'ları açalım ister misin? Küpleri mi açmak istiyorsun sen? Tamam. Ver bakalım anneye nasıl açacağız bir bakalım şimdi. Bunu tek elimizle makasla açacağız. Tamam bekle. Hop.
Ana.
Şimdi bu.
Ana.
Efendim.
Nana ya dedi.
Dudak.
Sen ne oynuyorsun bakayım? <laughs> İtfaiyeni mi oynuyorsun? Çok güzel. Ben de bunu açmaya çalışıyorum anneciğim. Açamadım tek elle. Heh. Galiba açtım. Al bakalım. Aç içini. Neler çıkacak küplerinden? Önce hangisini açacaksın? Hangi rengi açmak istiyorsun önce?
Aa,
Aa. Ne var orada? İçindeki oyuncak çıkmış dışına. Aç bakalım küplerini. Nasıl açılıyor o küp? Sen biliyorsun, daha önce aldık o küplerden. Evet. Heh, çevir bakalım. Aa, ne çıktı içinden?
Oyuncak.
Oyuncak. O ne? Bakayım. Oo, ekşi surat. Bu çok ekşi bir sakız anneciğim. Ben biliyorum ama sen bilmiyorsun. Bu ne? Bakalım bu neymiş? Aa, araba çıktı. <laughs> Şanslısın anneciğim, araba çıktı.
Anne.
Efendim, başka ne var içinde? Bu ne anneciğim? Dövme. Ama sen bunu sevmiyorsun. Belki bu sefer kitaplarına yapıştırırız. Ne dersin? Hadi öbür küpünü de aç bakalım. O küp ne renkmiş ya? Çok güzelmiş onun rengi. Çok beğendim. O ne? Bir sakız daha. <laughs> Evet aşkım. Yine bir ekşi surat sakızı. O ne? Bakalım.
Meme.
Aa, bir tane adam çıktı içinden. Dövme değil. Dövme bu. Evet. Bu uçak dövmesi. Dövmeler dursun. Aa, bu adamdan daha önce de vardı sende. Ben hatırlıyorum. Siyah vardı. Şimdi renkli adam çıktı. Kolları, vücudu renkli. Çınar itfaiye setini çok beğenmiş. Bu kadar büyük itfaiyemiz yoktu değil mi Çınar? Oyun hamuru setini de açalım mı anneciğim? Aç bakalım onu. O çanta şeklinde. Onu sen açabilirsin bak. Fermuarı var burada. Aç bakalım. Hayır, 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 hayır. Makasla açmayacağız anneciğim. Makasla açılacak bir şey yok onda. Çok kolay. Bak şuradan açabilirsin. Al buradan. Fermuarı çek. Çek bakalım. Aferin. Oğlumun çok güzel bir oyun seti çantası oldu. Artık oyuncaklarını bunda taşıyabilirsin. Evet. Hadi gel çıkartalım içinden.
Çek bakalım. Ay, çok güzel anneciğim o. Ben çok beğendim.
Ana iya.
Evet, çıkar bakalım. Bak bu oyun hamurları. 3 renk. O yeşil de çıktı. Ay bu çok güzel. Merdaneye bayıldım. Ay çıkaramadım. <laughs> Şekilli oyun hamuru yapacağız artık. Bak burada neler var. Bantlamışlar kaybolmasın diye. Köpek şekli. Ördek şekli. Aa, çiçek şeklinde. Kalp. Ay, al bakalım kalp şeklinde. <laughs> Bu neymiş? Ay bu ne?
Aynı.
Ay bu ne şekli böyle? Hiç tanıyamadım. Ters mi tutuyorum? O ne şekli olabilir Çınar?
Diyet.
Tavşan mı acaba? Bakayım. Bir daha bir göster anne. Ay bu nasıl tutulacak? Bu nasıl bir şekil? Bu ne böyle, fil mi? Hiç anlamadım. Belki şekil, hamura şekil verince anlarız. Şunları da çıkaralım mı? Hadi bakalım. Hoppa. Evet, alabilirsin. Bandını çıkardım. Ters çevir anneciğim paketi. Düşer. Evet. Öbüründe. Çıkmadı mı? <laughs> Yardım etmemi ister misin? Neden çıkmıyorsun sen? Bir dakika ver anne. Bak çıkardım. Bak ikisi de çıktı. Al. Oyun hamuru oynayalım mı şimdi? Yoksa itfaiye ile mi oynamak istiyorsun?
Anlamış.
Tamam hadi biz hamur oynuyoruz. Anneye bay bay yapar mısın? Bir tane de öpücük. Oh ben de seni öptüm anneciğim. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.